Herkese merhabalar. Bu videomuzda Balık burcunun 1 ve 15 Ağustos arası kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz balıksa bu falı izleyebilirsiniz. Balık burcuyla tamamladım arkadaşlar. Bütün burçların 1 ve 15 Ağustos kahve fallarını koçla başlamıştım. Astrolojik sırayla devam ettim. Balıkla da tamamladım. Ama öncelikle tabii ki Ağustos ayı tarot açılımlarını yapmıştım. İzlemediyseniz bitiş ekranında Balık burcunun videosunu paylaşacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Ayrıca ilk kez karşılaşıyorsanız belirteyim. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları ve bir de aşk açılımları yapıyorum. Takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Evet, şöyle fincanınızı açıyoruz ve hemen falınıza başlıyoruz. Evet, içiniz içinize sığmıyor. Diyor ki aslında sizi böyle bir heyecanlandıracak bir gelişme var. Ağustos'un 8'ine kadar diyeyim, aslında Ağustos'un ilk haftası içerisinde diyor. Ama burada şu var. Özellikle bir şeyin sizi aşırı mutlu etmesi değil de heyecanlandırması. Yani bazen bir şeyi eyleme dökmekten çok onun gerçekleşeceğini bilmek bizi heyecanlandırır ya. Yani mesela şu anda sizi heyecanlandıran şey aslında Eylül ayında çıkacağınız tatil bile olabilir. Tatile çıkmadınız ama tatile çıkacağınızı bilmek, onun hazırlığını yapmak, planını hayal kurmak bile heyecanlandırabilir. Bunu örnek olarak verdim ama biraz daha böyle bir şeye benziyor aslında. Evet, bak bir yerde sürekli eller sizi böyle gösteriyor. Yani diyor ki suçlayıcı, itham edici sözlerle karşılaşabilirsiniz. Ama balıklar bu konuda artık profesyonelleşmiş bir yerde hani kendilerince en zayıf gördükleri kişiye suçu yüklemeye çalışıyorlar. Balık zayıf değildir bu arada. Balığın zayıf zannedilmesinin nedeni daha naif olması, daha duygusal olması ve daha nezaketle tepkiler vermesi. Maalesef bu bizim toplumumuzda anlaşılan bir şey değil. O yüzden de insanlar zayıf zannedip nasılsa o ses çıkarmaz ama nasılsa ona daha kolay yükleniriz gibi bir şey. Yani olay bu aslında. Fakat burada hayır. Aydınlık çıkmış olmanız kim bunu yapmaya çalışırsa çalışsın buna geçit vermeyeceğinizi gösterir. Ciddi bir görüşmeniz var arkadaşlar. Bir kravat çıkmış. Kadın ya da erkek olmanız fark etmiyor ama önemli bir görüşme, önemli bir toplantı, iş görüşmesi benzeri bir durum yaşayacaksınız Ağustos'un 15'ine kadar. Fakat aydınlık çıkmış. Bu da her ne için kiminle görüşecekseniz olumlu geçeceğini söyler.
Evet, iyi niyetinizin suistimal edilmesine öfkeleneceksiniz balıklar. Bu hep oluyor size. Maalesef hep oluyor. Tabii ki iyi olmaktan vazgeçmeyeceksiniz ama en azından kendinizi kullandırtmamak durumunda kendinizi daha önlemlerinizi alarak koruyacaksınız. Evet, bir yerde bir toplanılma var. Bu ya sizin ya da bir akrabanız, kan bağınız olan birisi. Çünkü direkt yani bir bağ var, onu söyleyeyim. O yüzden böyle bir önemli bir konuda bir toplanma görünüyor arkadaşlar. Önemli bir konuda dediğim hani önemli bir etkinlik gibi. Mesela bir doğum günü olur, bir söz, nişan, düğün vesaire olur. Biraz daha bu tarz bir şey gibi. Ve kısa bir yolunuz çıktı. Ağustos'un 15'ine kadar bir kısa yol, şu an aklınızda yoksa da bir teklifle, bir öneriyle size sunulduğunda anlık bir hani istişareniz olabilir. Yok ne deniyordu ona? Ne yapmak der? Ay vallahi kelime gelmeyince gelmiyor arkadaş. Katılmak diyeyim yani anlık olarak katılmak, iştirak etmek miydi? Evet, ben istişare dedim. Yanlış söyledim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. Bir de düşüncelerinizden çok etkilenecek balıklar. Çıkış yolu, çözüm önerisi ve alternatifler sunacaksınız aslında birilerine. Yani zihniniz çok aktif. O yüzden başkaları diyor sizin kendi düşüncelerinizden faydalanacak. Kime ne söylüyorsanız bilmiyorum ama burada şu da var. Özellikle birine fikir veriyor olmanız gerekmez. Normal bir ortamda konuştuğunuz bir şey birilerinin dikkatini çekebilir mesela. Evet. Daha önce kafa yormadığınız meselelere de kafa yoracaksınız diyor. Ben bunu daha önce düşünmemiştim. Şu konuyu derinlemesine bir düşüneyim. Ya da bazen olur ya arkadaşlar, her zaman gözümüzün gördüğü bir şeyi hani hiç düşünmeyiz. Yani en basitiyle şöyle bir sandalye değil mi, sürekli görüyoruz. Bu sandalye nasıl üretiliyor acaba ya diye düşünmek bile aslında hep görüp kullandığımız ama hiç sorgulamadığımız bir yere parmak basmaktır. Biraz daha böyle olacaksınız diyeyim. Bak birini kurtarıyorsunuz. Çünkü nasıl çıkmışsınız biliyor musunuz? Kucağınıza birini almış çıkıyorsunuz ama pelerininiz var. Bu da hani şey gibi düşünün. Birini yangından kurtarmışsınız. Birini bir felaketten kurtarmışsınız. O baygınmış da onu iyileştirmeye götürüyorsunuz gibi birine bu denli hayati ve önemli bir yardımınız olacağını söyler. Onun hayatına bir dokunuşunuz olacak bu kişi kimse. Evet, verilen sözler tutulmayabilir ama bu ilk kez başınıza gelen bir şey değil balıklar. O yüzden büyük tepkiler ya da gönül koymalar, trip atmalar yok. Sadece bekliyordum zaten, tamam hiç sorun değil diyerek. Çünkü balıklarda şu da var. Birilerine güvenerek bir şey yapmıyorsunuz. Evet, söz verdi ama onun tutmama ihtimalini düşündüğünüz için zaten oradan çok büyük bir beklentiniz olmuyor. Burada da durum bu.
Evet, çok basit bir şeyde birinin gözü kalacak ya. Hani şimdi mesela önemli şeylerde atıyorum bir yerde çalışıyorsunuz ve müdür oldunuz değil mi? Bunu birinin kıskanması ve nazar etmesi çok doğal değil mi? Ama ya ne bileyim yeni aldığım bir bileklik ya, yeni almışım, ucuz da bir şey, belki pahalı da değil ama buna da nazar etmezsin denir ya, hani tam olarak böyle basit şeylere bile nazar edilmesi diyeyim. Durum bu. Gerçekleşmesini istediğiniz şeylere karşı da artık istemiyorum gibi davranıyorsunuz. Yani hayır istemiyorum ama ne yapayım gibi bir moddasınız. Aslında şu var, eskisi gibi hiçbir şeyi tutkuyla istemiyorsunuz arkadaşlar. Evet, olursa iyi olur ama olmasa da ne yapalım modundasınız. O yüzden bir de şu var, sanıyorum şu şifreyi de çözdünüz. Bir şeyi gerçekten çok istemek onu elde etmek için yeterli değil. Özellikle ilişkiler ve insanlara bağlı konulardan bahsediyorum. Yani ne kadar serbest bırakıp vazgeçerseniz o denli size geliyor. Burada da özellikle ilişkisel anlamda bunu yapacağınızı düşünüyorum. Evet, hoş birisi. Bu kişiyle ilişki yaşamayı isterim ama olmazsa da kendimi yıpratıp peşinde koşacak, yalvaracak değilim moduna geçtiğiniz anda işte o şeyin size dönmesi gibi. Bunu sanıyorum sık yaşamışsınız. O yüzden biraz daha ilgiyi oraya vermemeye çalışıyorsunuz. Bir alım satım mevzusu gündeme gelecek arkadaşlar Ağustos'un 15'ine kadar. Çünkü bir anahtar çok ısrarlı bir şekilde en tepede görünüyor. Bu da şunu gösterir. Yani illa bir alım satım olması gerekmez ama bir alım satım düşüncesi. Mesela şu arabayı satsak mı, yenilesek mi, şunu alsak mı gibi bir konuşma. Aydınlık çıkmış bu arada. Hani konuşulma olarak bile geçse çok geçmeden yapılabilecek bir plan olarak görünüyor. Ve tabağınızla devam ediyoruz falınıza. Evet. Kalabalık bir ortama davet edileceksiniz. Bak giriyorsunuz demiyorum. Davet ediliyorsunuz. Gidersiniz gitmezsiniz bilemem. Ama evet, böyle bir davet alacaksınız bir etkinlik için. Bazı konuları da tekrar masaya yatıracaksınız. Bu dönemde diyeyim. Yani bu Ağustos'un 1 ve 15'i arasında. Aslında bu birazcık daha sağlamasını yapmak gibi. Verdiğiniz kararların acaba doğru karar mı vermişim? Dur bir daha gözden geçireyim. Hani şimdi olsa nasıl yaparım? Biraz da şu var sanki hani ben bu kararı verdim ve uyguladım ama mesela bu 6 ay önceydi. Fakat ben bu 6 ay içerisinde çok değiştim. Hala aynı fikirde miyim acaba? Değiştirebilirim. Belki de farklı düşünüyorumdur artık gibi bir şey aslında. Emin olmak, belirli aralıklarla verdiğiniz kararları gözden geçirmek diyeyim.
Evet, sevdiklerinizle aranızı açmak isteyenlere dikkat edin lütfen balıklar. Evet, birileri sanki bunu böyle daha sinsi sinsi yapıyor gibi olabilir. Yani bazen mesela sizin görmediğiniz bir detayı ısrarla gözünüze sokar ki mesela o kişiye karşı kinlenin, yani gıcık olun diye gibi diyebilirim. Ya yaşarken anlayacaksınız zaten, ona benzer durumlar. Evet, bir de parasal anlamda birazcık daha Ağustos ortasına doğru diyor harcamalarınız artabilir balıklar. Burada birazcık daha şey var sanki, bir süredir kendinizi tutuyorsunuz. Onu almamalıyım, şunu yapmamalıyım, idare etmeliyim. Hani bir yerden sonra da artık insan harcamak istiyor ya. Burada birazcık bunun etkisi var aslında. Daha fazla tutmak istemiyorum kendime etkisi. Yoksa hani çok para geliyor da o yüzden harcamalar artıyor gibi değil. Ama zorunlu sebeplerden de değil diyorum ya. Artık daha fazla tutumlu davranmak istememenin bir etkisi aslında. Evet, birilerine değmemeye çalışıyorsunuz. Bak, birileri size yaklaşıyor. Onlar yaklaşınca şöyle bir kendinizi geri çekiyorsunuz gibi. Bazı ilişkilerde biraz daha mesafeli olmak aslında. İlişkileri kesmiyorsunuz fakat size dokunmaları, değmeleri istemediğiniz için böyle bir tık uzaklaşmalar var. Evet. Hane içerisinde aynı kişinin sürekli laf, bak çünkü dalga dalga geliyor ama aynı kişiden devamlı hani hep o kişinin konuştukları konuşuluyor gibi. Yani bir şekilde bir negatif etkisi var ama hani tam anlamıyla şunu yapıyor da diyemem ama lafları gerçekten etkili oluyor kimin üstünde etkili oluyorsa. Bir de sevinç gözyaşınız çıktı balıklar. Diyor ki özel bir konuyla alakalı, daha gizli bir isteğinizle alakalı özellikle Ağustos'un 15'ine kadar ay konuşamadım, yaşayacağınız bir mutluluk olacak der. Evet. Kafanızın üstünde bir sürü düşünce bulutu. Şey var. Artık zihninizin içine sığmamış sanki taşıyorlar. Burada diyor ki arkadaşlar her şeyi aynı anda düşünmek zorunda değilsiniz. Belki öncelikleri belirleyip hangisini düşünmeniz gerektiğine karar verip ona göre düşünüp daha sonra başka konuya geçebilirsiniz. Burada siz sanki aynı anda bir sürü şeyi düşünmeye çalışıyorsunuz ve bu da sizi yoruyor ve haliyle vakit kalmıyor. Yani anlatabiliyor muyum? Hangi birini ne zaman yapacaksınız gibi bir şey. Evet. Bir de dikenlerinizi çıkarmışsınız. Bu da savunmada aktif olmayı gösteriyor. Demek ki bir yerlerde tehlike seziyorsunuz arkadaşlar. Bu insanlar benim üstüme gelebilir. Haliyle ben de ne olmalıyım? Gardımı almalıyım gibi bir tepkinin sonucu aslında. Evet.
Bir yerde gerçekten birilerinin size ulaşamayacağı sınırlar ve mesafeler çizmek. Aslında bunu benzer bir şey söyledim ama burada daha şey gibi. Yani oradaki insanları buraya karıştır. Mesela bazı insanlar vardır ya, atıyorum iş arkadaşıyla normal arkadaşlarını da tanıştırır, ailesiyle de tanıştırır vesaire. Burada sizdeki durum şu mesela. İş arkadaşım sadece iş arkadaşı, normal arkadaşım sadece normal arkadaşım, akrabalar sadece akraba. Ya hiçbiri birbirine karışmıyor gibi. Belli başlı şeyleri sadece belli başlı yerlerde tutmak gibi. Bu dönemde bunu daha çok yapacaksınız. Çünkü birbirine karışmasını istemediğiniz, birbirinden bağımsız kişileri ve konuları birbirinden ayırma isteği baş gösterecek diyeyim. Evet. Beklediğiniz bir haber gelecek arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Ağustos'un 8'i 14'ü arası, yani tam o aralıkta bir beklediğiniz bir haber var. O gelecek. Neyi bekliyorsunuz bilmiyorum. Belki de birinden bir telefon, mesaj, hani özellikle bir kişiden bir iletişim de bekleniyor olabilir. Ama bunun gelişiyle yaşanacak bir sevinç görünüyor. Evet, sizi uzaktan izleyen birini de tespit edeceksiniz kim olduğunu. Yani şu da olur. Bazen mesela tahmin ederiz ya, birisi sanki beni takip ediyor ya da birisi sanki beni kontrol ediyor ya da biri fake hesaptan beni sosyal medyadan takip ediyor. Ama kim mesela bu? O kişiyi tespit etmek, anlamak, bulmak, üstüne kafa yormanız gerekmiyor. Tesadüfen de ortaya çıkabilir ya da anlayabilirsiniz. Ama bir şekilde anlamak diyeyim. Her kimse bu kişi bilmiyorum ama fark edeceksiniz yani bu tarz durumları da. Ve son olarak bu cümlelerimle de size özel yorumladığım falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.